Herkese tekrardan merhaba. Ee, birinci günü bitirememiştim biliyorsunuz çünkü e, odama böcekler basmıştı. İki tane örümcek ve e, iki tane de böyle kelebeğe benzer bir şeyler gördüm. Ama kelebek gibi değiller çünkü kanatları e, ince ve uzun. Kendileri de bayağı büyük, şu kadar. Gerçi o kadar kelebek de var ama gerçekten değişik bir şeydi. Bilmiyorum ne olduklarını. Ee, onlardan vardı ve ben orada uyumak istemedim. Ee, gördüğüm bir şey olduğu için daha çok korkuyorsun. Hiç görmeseydim büyük ihtimalle uyurdum. Çünkü doğa zaten var yani bu, böyle şeylerin. Onun bilincindesin ama böyle şeylerin olduğunun bilincindesin ama işte hmm, görünce gerçekten aşırı rahatsız edici. Neyse birini çağırdım ve e, böcekleri falan işte halletti. Ama ben de zaten hani korkuyla zaten dolmuştum. O yüzden de başka hiçbir şey yapamadım. Hani kitap falan okuyabilirdim. İşte tezimi yazmak istiyordum zaten ama imkanı yoktu. Sadece uyudum ve hani böcekleri yutmamayı ya da bana değmemelerini falan düşünüyordum o saatte. Ee, on zaten on buçuk muydu, on bir miydi? O saatlerde uyudum. Birazcık yolun yorgunluğu vardı. Ee, ne yaptım? Ya dün bir işim yoktu. Sadece bahçe suladım işte. Çünkü bitmemişti. Aşağıya doğru indik ki bahçeyi de gösterebilirim. Bahçe şurası ya. Ama bu kadar değil. Zaten tamamı aşağıya doğru. Onu ama başka bir videoda, yani başka bir günün videosunda onu anlatırım. Anlatmam, gösteririm. Ee, başka başka. Dün bir şey yapmadık. İkinci güne geleyim hemen. Ee, sabah kalktım sekizde. Kahvaltıya gittik. dokuzda iş yapıyorsun. Kahvaltı yaptım. Bir kahve içtim. Bir de dedim bir kek yiyeyim, bir dilim. Bunlar yeter. Normalde de bir şey yemiyorum. Bir brioche, bir kahve, kahve. E, iç, bir brioche yiyorum. Kahve içiyorum ve yetiyor normalde. Ama burada fiziksel iş yapacağınız için bunların hiçbiri yeterli olmuyor. Ya saat on bir gibiydi. Acıkmaya başladı. <laughs> Yani bir şeyler böyle karnım gurulduyordu. Yani hiç yeterli olmuyor. Yarın herhalde birkaç tane bir şey daha yiyeceğim. İşte ekmek falan yerim diye düşünüyorum. Ee, çok istiyor canım şu anda kızarmış ekmek. Üstüne tereyağı falan süreceğim ve tuz. Yarın. Yarın sabah. Hmm. Kahvaltıdan sonra ne yaptık? Gül top, e, gül yaprağı toplamaya gittik. Bu yenilebilir güller falan farklı oluyor. Hatta orayı gösterebilirim çünkü benim hemen arkamda duruyor. Hmm. Şurada bir sıra var. Bakın şu, şurası, şurası sıra. Bunun arkasındaki güller tam olarak şurası oluyor. Bunun arkasındaki güller hepsi e, yapraklarının toplandığı şey, e, güllerdenmiş. Zaten bir kısmını toplamışlardı, o yüzden hepsini toplamama gerek yoktu. Zaten yapamadım çünkü bir sürü böcek var ve kelebekler uçuyor ya da işte farklı sinekler ya da arılar falan vardı. Çok kötüydü gerçekten, yani doğa işine gelemiyorum ve kelebek korkumu asla yenemeyecek gibi hissediyorum. Gelmesinler, yaklaşmasınlar yanıma istiyorum ve yani üstüne gittiğim bir korku ama çabucak geçebilecek bir korku da olduğunu düşünmüyorum.
Fobik miyim onu düşünüyorum herhalde. Acaba öyle bir şey olabilir, bilmiyorum ya. Neyse, çok üstünde durmayalım. Ondan sonra da hani güllerden e, marmelat yapacağız. Reçel yapacağız daha doğrusu. Marmelat aynı şey. Ee, aynen aynı şey bence. Reçel yapacağız ama onun sadece malzemelerini hazırlamamız gerekti. Kolum ağrıdı şu anda. O yüzden böyle bir dağıldım. Kafam da çok dağılmış. <laughs> Neyse. Ee, ondan sonra da e, şeyleri, e, reçelleri koyacağımız kavanozlara etiket kesmemiz gerekiyordu. Onları hallettik. Ya, onun videosu da var, onu da ekleyeceğim. Ee, onun haricinde öğle yemeği yedik. Öğle yemeğinde salata yedik. Salatada da bu arada yüzümün hali çok fena şu anda. Sivilcelerim çıkmaya başladı. Doğaya gelince neden sivilcen çıkar ki? Yani iyileşmesi gerekmiyor mu bunların? Evet, şu anda yüzümde hiçbir şey yok. Ee, krem sürmüştüm sabah gül toplamak için. Ee, güneş kremi. O da zaten renkli krem sürmedim çünkü çok vaktim yoktu hazırlanmak için. Ee, zaten halimi görürsünüz ne yaptığımızı falan. Bir de güllerin yapraklarını temizledik. <laughs> Çok kötüydü halim falan. Neyse.
With the whole of you.
<laughs> Okay.
So if you don't like it, you can just <laughs>
Thank you. Um, etiket kestik. Kahvaltı, ay kahvaltı diyorum. Öğle yemeği yedik. Öğle yemeğinin bulaşıkları bizdeydi. Çok bir şey yoktu çünkü sadece salata olduğu için e, bulaşıklar falan hemen bitti. Mutfağı temizliyorsun. Sonra da zaten e, biraz vaktimiz vardı. E, malzemelerini hazırladık reçelin. Onu da limon kesiyorsun. E, limon suyunu sıkıyorsun. Kestiğimiz limonları muhallebi kabı olarak kullanmayı düşünüyoruz. Şimdi limonlarımız var. Bunları gül reçeli yaparken kullanacağız. Limonları kesiyoruz. Suyunu alıyoruz ama süzgeçten geçirip alıyoruz. Hiçbir şey gelmesini istemiyoruz ve kabuklarını da kullanmayacakmışız. Böyle bir şey. Katarina'yı bekliyorum şimdi ama kesmeye başlayacağım bu videodan sonra. Yarın Türk günü yapıyoruz. Türk mutfağı günü yapıyoruz. Ee, muhallebi yapacağım tatlı olarak. Ee, Yunus diye bir arkadaşımız var. O köfte yapacak. Ne köfte bilmiyoruz şu an. <laughs> Bugün karar vereceğiz akşam yemeğinde. Ee, pilav yapacağız. Umarım tutar pilavım. Hep dibi tutuyor ve milyon tane insana yaptığın için kesin yani büyük bir yerde yap, yapıyorsun ve dibi tutuyor. Umarım yarın tutmaz. <laughs> Yani çabalayacağım ve başında duracağım ve karıştıramam ki. Karıştırmıyorsun pilavı. Göreceğiz. Yarın tecrübe edeceğiz bunu. Ee, o yüzden de limonları falan temizledim içlerini ve yıkadım. Çünkü sıkarken yıkamamıştık. Çok mantıklı yani.
Sıkarken, sıkmadan önce yıkasaydım böyle şeylerle uğraşmayacaktım ama olmadı. Neyse. Ee, onlar şimdi deep freeze'de. Yarın muhallebiden önce alacağım. Başka başka. Sonra tekrar etiket kestik. Çok bir şey yapmadık ya. Bunlar A dört kağıt olarak geliyor. Bunları ke-, kesiyorsunuz. İşte farklı mesela bunların hepsi çaylar içinmiş. İşte menta, bu gül, ortikayı bilmiyorum, herhangi bir çay. Bunları da burada kesiyorsunuz. Fıt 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 fıt. Tabii ki fıt fıt olmuyor. Fıt diye kesebiliyorsunuz. Çünkü biraz zor. Elinizin alışması falan da uzun sürüyor. Şimdi de işte bir alan var. Orayı sulamam gerekiyor Yunus'a yardım etmek için. Şu an benim işim bitti. Sadece Yunus'a, Yunus'a yardım etmek için o kısmı sulayacağım ve bitti. Bitti. Başka bir şey yapmayacağım. Akşam yemeği. Zaten aşırı yorgunum. Bulaşık falan yıkarken o kadar yani şu omzumun ve kollarımın hepsi çok ağrıyor. Bir de bu ikinci videonun sonunda şeyi koymak istiyorum. Hani buranın nasıl bir alan olduğunu koymak istiyorum. Ee, böyle aşağıya doğru iniyor aslında. Yani elimle gösterdiğim yerden aşağıya doğru iniyor. En başta tepe gibi düşünün. Orada işte Casa di Paglia var. O da e, saman ev. E, ondan sonra aşağı indiğinizde e, mutfak ve oturduğumuz alan var. Birazcık daha aşağı indiğinizde bungalovlar falan başlıyor. Banyo, bungalovlar. E, biraz daha aşağıda. <laughs> Hep sürekli aşağı iniyoruz. Gerçekten öyle ama. E, çadırlar var. E, çadırları görüyor musunuz? Bir tanesi büyük. Ben şunda kalmıştım beş sene önce geldiğimde. Şimdi şunları koy, şunları koymuşlar. İki tane küçük çadır ama onlar da hani dört kişi, altı kişi falan alıyor olması gerekiyor. Ee, normalde orada da büyük çadır vardı beş sene önce. Ee, şu anda kalabalık olmadıkları için koymamışlar. Sanırım koyacaklar. Alta doğru uzanıyor. Şu tarafta büyük ihtimalle de e, nehir diyeceğim ya. Şelale var. Nehir değil. Şelalenin olduğu yerde nehir de olur gibi geliyor şu an. Ama yani gerçekten sıkıyor da olabilirim. Şu an kafam hiç çalışmadığı için. Uyumak istiyorum çok fazla sanki. Uyumasam da yatsam o bile olur ama bahçe sulayacağız. Seviyorum bu işi. Ağaç seviyorum. O yüzden de sanırım bugün bitirdim. Yani akşam yemeğini falan yiyeceğiz ve onları zaten eklememe gerek olduğunu sanmıyorum. Eğer yemek çok güzelse <laughs> video çekerim. Bu kadar. İkinci günün sonuydu. Bir ve ikinci günü bitirdik. Görüşürüz. Ben burada bir hafta kalıyorum. Ee, bir haftanın her günü çekmeyi düşünüyorum. Çünkü farklı farklı şeyler yaparsam eğer çekeceğim. Yapsam aynısı zaten çekmem. Ee, o yüzden görüşürüz.